Bir hafta 10 gün önce bir kazı çalışması oldu. Elektrik yer altına döşeme yapıyorlardı. Bizim su borumuzu patlattılar. TEDAŞ ekipleri. TEDAŞ ekiplerine bilgi vermemize rağmen gelip son anda yaptılar. Kazı esnasında belediyeyi de çağırıp kazı yaptılar ve bu sefer de kanalizasyon borumuzu patlattılar. Şimdiki durumda da gördüğünüz gibi hiçbir ekip de bunu kabul etmiyor. O diyor o kazmış, o yapacak, o kazmış, o yapacak. En son belediye ekipleri geldi. Bunu sizin yapacağınızı, cebinizden karşılayacağınızı söylüyor. Bu vatandaşlığın üstüne düşen bir şey değil. Onlar kazmış, onların operatörü gelip delmiş ama vatandaşa yüklüyorlar. Ben vergimi düzenli bir şekilde vermeme rağmen vergi eşittir hizmet. Hani hizmet nerede? Ben yetkililere sesleniyorum. Bir an önce bu duruma çare bulsunlar. 3 gündür ben eşimi, ailemi başka yere göndermişim. Su sıkıntısı yaşıyoruz evde. Problem içindeyiz. Çocuğumu okula rahat gönderemiyorum. Kapımın önü halini görüyorsunuz. Pislik içindeyim. Yani ne yapabilirim? Yetkililere sesleniyorum. Yetkililer gelsin buraya bir çare bulsun.